Merhaba arkadaşlar. Bugün enjektör bakımının ne kadar önemli olduğunu gösteren bir video çekmek istedik. Aracımız iki bin on dört model Fiat Linea, Euro beş motordan sökülme bir enjektör bu. E, müşterimizin şikayeti e, ara ara tekleme yapıyor araba. Genellikle bu soğukken oluyor. Isındıktan sonra geçtiğini söyledi. E, biz de enjektörleri söktük. Bir makineye bağladık. E, değerlerinde herhangi bir sıkıntı göremedik. Yani e, bunu yaptıracak bir şey göremedik. Dedik bir enjektör bakımını yapalım. Ona göre bir yol izleriz. Müşterimiz aracın ikinci sahibi. Aldığından beri de enjektör bakımı vesaire enjektörle alakalı hiçbir şey yaptırmadığını söyledi. Görüyorsunuz yağlanmış, tortu tutmuş. Şimdi temizlikten sonra da göreceksiniz zaten. Bu valfin normalde buralarının tertemiz olması lazım ve en ufak bir toz tanesinin dahi bir enjektörü patlatabileceğini düşünürsek burası çok kötü durumda. Yani enjektörün durumu içler acısı. Zaten şimdi size enjektörün içinden çıkan pisliği de göstereceğim. Şimdi bu enjektörümüzü temizleyip, içindeki parçalarını temizleyip gereken formuna getireceğiz. Olması gereken düzeye getireceğiz. Bu arabanın sabahları teklemesi çok normal. İçinde hareketli çalışması gereken parçalar e, biriken tortudan dolayı tıkanıyor. Yani ısındığı zaman sıcak mazotla beraber daha akıcı bir çalışma şekli oluşuyor ama soğukken bu ısınana kadar tekleme, sarsıntı gibi şikayetler olabilir. Şimdi bu enjektörleri toplayıp ayar kalibrasyonunu yaptıktan sonra makineye bağlayacağız. Son durumunu göreceğiz.
Ayar bakım, temizlik ve kalibrasyonunu yaptığımız enjektörümüzü makineye bağladık. Son değerlerini almak için. Şu anda valfin geri dönüş değeri çok iyi. Ayar bakımı yapan yapılan enjektörümüz bütün testlerden başarıyla geçti. Hepsinden okey olarak. Ee, diğer üç enjektörümüzün de ayar bakımı yapıldıktan sonra aracın üzerine montajını gerçekleştireceğiz. Ee, daha sonra gerekli testler yapıldıktan sonra müşteriye teslimini gerçekleştireceğiz.